Ne? Dur baba versin sana. Al. Al. Oğlum ağzını kapatma. Baba veriyor sana baba. Ağzını aç. Aç ağzını. Aç ağzını aç.
Kitledi.
Kitledin ağzını.
O kaldırdı. <laughs>
Oğlum bak. İçemiyorsun işte. Al. Dur baba versin sana. <laughs> Oğlum ağzını kitleme. Niye kilitliyorsun? <laughs> Ne? Kızdın mı sen babaya? Al. Ne? Al lan al, vermiyorum al. İç içebiliyorsan hadi. Al iç. Al. İçemeyeceksin ki. Ne? Al öyle parmağına emersin. Gel dur baba versin sana onu, dur. Gel al. Al aç aç. Tamam tamam al vermiyor. Tamam tamam al vermiyor. Al. Al al al.